Kıymetli izleyicilerimiz, İskeçe Müftülüğü tarafından yayınlanan İskeçe'de Ramazan Bereketi programının bir bölümüyle daha sizlerle beraberiz. Bugünkü konuğumuz İskeçe Türk Birliği Başkanı, aynı zamanda gazeteci Ozan Ahmetoğlu. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sedat kardeşim.
Sizlere Ramazan ile ilgili birkaç soru soracağım.
Teşekkür ederim.
Öncelikli olarak bir gazeteci gözüyle Batı Trakya'da Ramazan ayında neler görüyorsunuz? Bunları bizimle paylaşır mısınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle programınız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.
İskeçe Müftülüğümüzü tebrik ediyorum. Çok güzel başladınız ve güzel devam ediyorsunuz. İnşallah böyle devam eder. Başarılar diliyorum bu anlamda. Batı Trakya malumunuz aslında çok büyük bir yer değil, küçük bir yer. İskeçe, Rodop ve Meriç illerinden oluşan bu bölgede yaklaşık yüz elli bin civarında Müslüman Türk'ün yaşadığı bir bölge. Ancak gerçekten Ramazanlar, Ramazan ayları son derece heyecanlı ve son derece de yoğun geçiyor. Nasıl yoğun geçiyor? Nasıl böyle çok fazla hareketlilik var? Bir defa bizim Batı Trakya'mızda biliyorsunuz İskeçe'mizde, Gümüşhane'mizde de öyle. Çok sayıda köyümüz var. Türk köyleri var. Bu köylerde Ramazan boyunca iftar programları, iftarlar yapılıyor. Özellikle köylerde yapılan iftarlar gerçekten çok güzel. Bütün bir köylünün, bütün bir köyün topyekün uğraştığı, gayret sarf ettiği, işte yetkilileri davet ettiği böyle birkaç haftalık bir aslında bir hazırlık dönemini içeriyor. Biz gazeteci olarak Ramazan ayı boyunca Batı Trakya genelinde Meriç'ten Karasu'ya yapılan bütün iftarlara ve bütün Ramazan programlarını takip etmekte aslında zorlanıyoruz gerçekten. Yoruluyoruz. Bazen de ya acaba kendi evimizde de bir iftar açamayacak mıyız, açmayacak mıyız diye sorduğumuz oluyor. Çünkü gerçekten çok yoğun geçiyor. Çok güzel geçiyor, çok heyecanlı geçiyor. Ve Ramazan'ın sonuna yaklaştığımız günlerde de böyle bu güzel etkinliklerin ve bir aya gelişlerin sona ermesi yaklaştıkça da böyle hafif bir üzüntü ya da bir tatlı bir hüzün hepimizi sarıyor. Gazeteci olarak baktığımda son derece yoğun, son derece güzel, anlamlı, insanları bir araya getiren, bir araya getiren ve buluşturan, kaynaştıran bir ay yaşadığımızı Batı Trakya'da söylemek isterim. Buna vurgu yapmak isterim. Bu anlamda şu anda Ramazan ayı içerisindeyiz. Bir süre sonra işte artık Ramazan'ı da uğurlayacağız. Gerçekten böyle güzelliklerle dolu bir Ramazan geçmesini temenni ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi de İskeçe Türk Birliği Başkanı olarak her akşam farklı köylerde, farklı mahallelerde iftarlara katılıyorsunuz.
Ee, bize oradan gördüğünüz gelenek ve görenekleri bahseder misiniz? Göreneklerden bahseder misiniz?
Evet. Ee, sizin de dediğiniz gibi az önce de söyledim zaten konuşmamda. Gerçekten e, neredeyse her akşam e, bir yerde, bir köyde, bir mahallede veya İskeçe'mizin e, merkezinde e, veya Gümülcine'de veya Gümülcine'nin köylerinde e, iftar programlarına katılıyoruz. E, bu anlamda son yıllarda İskeçe Müftülüğü'nün de çok yoğun bir programı var. E, çok yoğun bir e, iftar ve sahur programı oluyor. E, aslında tabii Ramazan ayı e, maneviyat e, içeren e, İslam e, dini açısından on iki aya bir yıla baktığımızda en önemli günler ve en önemli ay. on bir ayın sultanı adı üstünde. Ama Batı Trakya'da bunun farklı bir boyutu daha var. Bizim yaşadığımız, mensup olduğumuz bir kimliğimiz, bir kültürümüz var. Nedir bu? Türk kimliği. Bizler Ramazan ayında işte iftarlara giderken, köylerimizde, azınlık köylerinde iftar programlarına katılırken, o bazı programlarda çocuklara, gençlere yönelik yan etkinlikler oluyor aynı zamanda. Bütün bu manzaraya baktığımızda aslında biz Batı Trakya Türk azınlığı olarak aynı zamanda Ramazan ayında kimliğimizi ve kültürümüzü yaşamanın ve bunu geliştirmenin de bir boyutunu yaşıyoruz. Dolayısıyla sadece dini ve manevi açıdan tabii ki bakıyoruz ama bunun yanı sıra böyle bir bir kültür ve kimlik boyutu da bunun çok yoğun bir şekilde var. Şimdi iftarlara katılıyoruz. İftarlar açılıyor. Ondan sonra işte iftar duası yapılıyor. Ondan sonra toplu teravihler kılınıyor. Gerçekten özellikle son yıllarda çocuklara ve gençlere yönelik olarak köylerimizde, özellikle büyük köylerimizde yan etkinlikler oluyor. İşte Karagöz gibi, Hacivat gösterileri gibi, diğer gösteriler gibi, işte davul zurnasından tutun da manilere kadar, ilahilere kadar çocuklar farklı, gençlerimiz farklı etkinliklere imza atıyorlar. Bunun gerçekten öneminin büyük olduğuna ben inanıyorum. Ramazan ayı boyunca Batı Trakya Türk azınlığı olarak topyekün hem maneviyatı yaşıyoruz, hem birlik, beraberliğin güzelliğini yaşıyoruz, hem de diğer yardıma bazen muhtaç kardeşlerimiz, soydaşlarımızla dayanışma ve yardımlaşma olmanın güzelliğini ve önemini ve sorumluluğunu yaşıyoruz. Bu anlamda son derece önemli diye düşünüyorum Batı Trakya açısından Ramazan ayı.
Bir de e, tabii e, Türk kültürünün izlemini de görebiliyorsunuz.
E tabii ki şimdi Balkanlarda zaten aslında bir anlamda e, Türk kimliği ve Türk kültürüyle e, dinimiz İslam iç içe geçmiş durumda. Balkanlarda Müslüman eşittir Türk, Türk eşittir Müslüman. Bunu e, Balkan coğrafyasının neresine giderseniz gidin bunun izlerini, bunu görebiliyorsunuz. Açıkça ve çok net olarak görüyorsunuz. Yani Yunanistan'dan işte ta Bosna'ya kadar, Romanya'dan neredeyse Kırım'a kadar bunu görebiliyorsunuz. Bunun izlerini yaşayabiliyorsunuz. Biz de Batı Trakya'da bunu görüyoruz, bunu yaşıyoruz. Bundan da son derece mutluyuz.
Peki. Başkanım, son olarak Ramazan ile ilgili bir mesajınızı alabilir miyim?
Öncelikle Batı Trakya Müslüman Türk toplumuna hayırlı ve güzel bir Ramazan ayı diliyorum. Sonra da tüm dünyaya özlemini çok çektiğimiz barış, hoşgörü diliyorum, temenni ediyorum. Barış dolu bir dünyaya vesile olsun Ramazan ayı.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Kıymetli izleyicilerimiz, bir sonraki programa kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı iftarlar efendim.